Sınırlı, hızlı hızlı diğer konuklarımıza da söz vermek istiyorum. Hadisa'ya tekrar teşekkür ediyoruz ve gidiyoruz buradan. Art Design Yönetim Kurulu Başkanı Turgay Terzi'ye. Turgay Bey, hoş geldiniz. Şimdi gelen enflasyon rakamlarında üretici fiyatlarındaki yıllık e, detaylara bakıyorum. Mesela ağaç ve mantar ürünleri, ki mobilya hariç bu, e, üfe'de yüzde doksan artmış bir yılda. Dolayısıyla sadece ağaç ve mantar özelinde değil, diğer girdilere bakıldığında enerji maliyetleri, diğer ham maddeler, üfe'de çok yüksek e, artışlar var yıllık bazda. TÜFE'ye, mobilyaya da tabii ki bir miktar yansıdı ama bir ulaştırma, gıda ya da ev eşyası kadar değil. Sizin için e, ne ifade ediyor? Hem maliyet artışları üfe hem de TÜFE rakamları.
Biz bunu aslında bu yılın başından beri dile getiriyorduk. <clears throat> Ama şu an çıkan rakamlarla birlikte daha net bir şekilde önümüze koyulmuş oldu. Çünkü iki bin yirmi birin Şubat ayından itibaren inanılmaz bir ham maddede artış söz konusuydu. Burada <clears throat> tüketiciye tam olarak yansımasa bile üreticinin maliyetleri e, mobilya sektörü anlamında çok ciddi arttı. Yani bizim en önemli e, ham madde girdiğimiz olan M D F, ağaç dediğimiz ürünlerde yüzde yüz elliye e, çıkan rakamlar söz konusu. E, bu da doğal olarak hem bizim e, sektör olarak önümüzü tıkıyor, hem iç pazarda hem de ihracat bazında e, öngörülemez bir hale geliyoruz. Bu da e, sektörün açısında büyüme, yıllardır devam eden büyüme rakamlarında e, biraz da problem oluşturuyor. Çünkü dediğim gibi biz bunu iç pazarda zaten tüketiciye yansıtmak gibi bir olanağımız çok mümkün değil. Çünkü talebi çok ciddi şekilde düşürecektir. E, bu anlamda da e, biraz ihracatta avantajımız oluyordu. E, bunda da e, bu yılda yine ihracat rakamlarımız geçen yıla göre iyi gitti. O şekilde dengelemeye çalıştık ama iç pazarda bu şu anda tüketiciye yansımış dönem, durumda değil. Ama önümüzdeki dönemlerde illaki bu e, rakamlar yansıyacaktır açıkçası.
E, fiyat indirimi konusunda bir çağrı var kur gerilediği için.
Şimdi şöyle, buradaki bütün ham madde e, ve üreticiler, ham madde sağlayıcılar ve üreticiler açıkçası biraz önünü görmek istiyor bizim tespitimiz e, kanısında. Yani e, bu kurum buralarda kalıp kalmayacağını, işte ham maddelerin, kendi ham maddelerinin girişlerinin nereden olduğundan çok e, elindeki malzemeyi satmak için, e, o düşük rakamlarla fiyatı indirmek için e, kurum burada sabit kalacağını öngörmek istiyor. Ki şu anki fiyatlandırmalar bizim tahminlerimiz dolar kurunun on üç buçuk on dört lira olduğu civarlardan e, fiyatlandırıldı zaten on bir olduğu anda bile. O yüzden şu anda çok bir düşüş söz konusu değil. E, nedir? on birden şu anda on üç otuzlara, on üç ellilere geldi. Burada bir artış da söz konusu değil. E, o yüzden biz bunu zaten anlayabiliyoruz. Bunun için biraz istikrar gerekiyor. Yani kurum biraz sabit kalıp bunun üzerine biraz baskı yaptıktan sonra e, belki ondan sonra bir düşüş sağlanabilir.
Peki Turgay Bey, burada e, tabii iç pazar ve ihracatı da keskin bir çizgiyle ayırmamız gerekiyor. Şöyle ki e, içerideki iç pazara üretim yapan birçok e, mobilyacının daha fazla dışa dönmek istediğini görüyoruz. Bu maliyet baskısını iç pazara bir yere kadar yansıtabildiği için. E, nasıl değerlendiriyorsunuz rekabet koşullarını orada ve sektördeki ihracat hedeflerinde iki bin yirmi ikide neler olacak?
Şimdi şöyle, biz e, öncelikle tabii ki iç pazarda bu e, üreticinin maliyet artışını e, tüketiciye yarı yarıya bile yansıtmış durumda değil.
Hı hı.
E, bunu dengelemek için bir şekilde daha karlı bir şekilde ürün satıyor olması lazım. Burada doğal olarak ihracata yöneliyoruz. E, tabii ki iki bin yirmi bir ve iki bin yirminin hani pandemiden dolayı, Covid'den dolayı problemli ve zor olan bir ihracat şartları söz konusuydu. Ee, özellikle seyahat engellerinin çok büyük problemler oluşturmasına rağmen biz iki bin yirmi yılını üç buçuk milyar dolar gibi bir rakamla kapatmıştık. Şu anda Kasım sonu itibariyle daha ağırlık verisi gelmedi. üç nokta doksan beş milyar dolar gibi bir rakamdayız. Yani yaklaşık yüzde yirmiye yakın bir artış söz konusu bekliyoruz. E, bu da önümüzdeki yıl için bizim açı-, bizim açımızdan, sektör açısından avantajlı bir durum. E, ve rakamlar her yıl ortalama belli artışlarla devam ediyor. Burada biraz iç piyasayı da rahatlatmış oluyoruz. Biz bu üretimdeki dediğim gibi sadece ham madde artışı değil, elektrik, sarf malzeme bir sürü giderimiz artıyor. Biz bunu sadece iç piyasaya yansıtacak olursak içerideki talebi durma noktasına getirebiliriz. İhracatla beraber dengelendiğinde burada aslında iç pazardaki tüketici de bir, bir anlamda avantaj sağlamış oluyor. E, kendisi daha uygun fiyatlara ürün almış oluyor. iki bin yirmi ikide de hedeflerimiz açıkçası ortalama bir son on yıldır baktığımızda yüzde onluk, on beşlik artışlar e, gördük. E, iki bin yirmi iki hedeflerimizde de e, dört buçuk milyar dolarla beş milyar dolar arasındaki bir rakamla kapatmayı öngörüyoruz.
Turgay Bey, çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
İyi yayınlar.